Windows 12'de abonelik sistemi olacakmış. Yani %100 belli değil. Benim tahminim abonelik sistemi olacak ama şöyle olacak. Ya olacağına dair birçok belirti geldi. Microsoft çalışanları tarafından da ekstra işte bu konu hakkında ufak da olsa bir şeyler söylediler. Hani net olacak demedi kimse. Ama olacak gibi gözüküyor. Yalnız benim tahminim şu şekilde olacak. Abonelik sistemi hani bir ücretsiz versiyon olabilir. Bir de ekstra versiyonda işte Copilot, ekstra Copilot özelliklerine erişebileceksiniz. Bir nedense kulaklığım gitti abi. Çok büyük şaşkınlık içerisindeyim şu an, konuşamıyorum. <laughs> Linux kullanıcısı yayında zor anlar yaşıyor. Böyle abi, bu şekilde devam edeceğiz. Size yankı yapmıyordur umarım müzik. Soruyu cevaplayayım da şu USB hub'ı tekrar çıkartak yapayım. Windows 12 abonelik sistemi ücretsiz versiyonu olacak ama benim tahminim ücretsiz versiyondan Copilot özellikleri falan da olacak. Ama ağır reklam tarzı şeyler olacak. Yani reklamlı yapacaklar ve reklamsız kısmı olacak. İşte ücretsiz, ücretli kısımda hem reklamsız olacak hem de ekstra özellikler sunacaklar. Olay bu. Ve ben şimdi şu USB hub'ı çıkartak yapayım tekrar. Ya şimdi şöyle bir şey var. Abonelik sistemi gelse de bir şekilde hani korsan versiyonu cartı curtu bulunacak. %100 bulunacak. Yani dolayısıyla Türkiye'deki birçok kullanıcı tıpkı Windows'un diğer <laughs> sürümlerinde yaptığı gibi korsan kullanmaya devam edecek. Ha ama şöyle bir şey olur. Abonelik sistemini Türkiye özel düzgün bir şey yaparlarsa sallıyorum 50 lira der. Ne bileyim hani 50 lira bile olsa birçok kullanıcı kullansa büyük para elde eder Microsoft, düşün. Öyle bir durumda birçok kullanıcı da kabul eder yani. Yani dediğim gibi korsan versiyonları da bulunur. Mutlaka. Microsoft her şeyi buluttan etmek istiyor ama serverler Linux'ta çalışıyor anlamı. <laughs> Evet öyle gerçekten. Microsoft işte mesela size şöyle söyleyeyim abi. Outlook uygulaması güncellenmiş. Yarın teknoloji raporunda bunu konuşuyoruz. Bu arada teknoloji raporu bu sefer 26 dakika. Uzun bir teknoloji. Bu hafta biraz vukuatlı geçti abi, öyle söyleyeyim. 26 dakikalık teknoloji raporumuz var. Outlook uygulamasını güncellemiş ve biliyor musunuz yeni gelen güncellemeyle birlikte 723. Parti ile verinizi paylaşıyor. Yani e-posta verilerinizi 721 3. parti partnerleriyle paylaşıyormuş. İkincisi Mac versiyonunda reklam göstermeye başlamış Outlook uygulamasında. Üçüncü noktaysa abi senin e-posta kullanıcı adı ve şifreni, yani IMAP şifreni sunucuya gönderiyor. Sunucuda saklıyor. Yani senin kullanıcı adı ve şifreni Microsoft erişimine sahip ve bu da ne demek oluyor? E-posta ve mesajlarını okuyabiliyor. Yani Microsoft evet her şeyi buluta taşımak istiyor ve ben bu Outlook güncellemesine çok şaşırdım. Bilmiyorum. Belki sırf bu konu hakkında bile insanların haberi olsun diye video yapabilirim. Emin değilim. Ama yarın onu teknoloji raporunda konuşuyor olacağız.